Kocaeli Üniversitesi, Gölcük Belediyesi ve Gölcük Kent Konseyi'nin işbirliğiyle yürütülen Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projelerine ilişkin protokol imza töreni gerçekleşti. Gölcük Kazıklı Kervansarayı kültür yapısında düzenlenen törene A K P Kocaeli Milletvekili İlyas Şeker, Gölcük Kaymakamı Adem Yazıcı, Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, Kocaeli Üniversitesi Rektör Vekili Profesör Doktor Bekir Çakır, Gölcük Kent Konseyi Başkanı Doktor Metin Şentürk, birçok akademisyen ve öğrenci katıldı. Gölcük Belediye Başkanı Mehmet Ellibeş, gerçekleştirilen projelerin katkılarından bahsetti.
Gölcük Belediyesi, Kocaeli Üniversitemiz ve Gölcük Kent Konseyimiz iki bin on bir yılından beri bugüne kadar Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi çatısı altında dört ana başlıkta başarılı projelerin altına imza attılar. Ve gerçekten bugüne kadar yapılan her projenin çıktıları Gölcük halkının yaşam standardını biraz daha üst seviyeye taşıdı. Halkımızın istek ve beklentilerine cevap verebilecek projeler olarak da hayata geçti. Tabii bundan sonraki dönem itibariyle de iki bin yirmi üç hedeflerimizi yakalama adına Kocaeli Üniversitemiz, Gölcük Kent Konseyimiz ve Gölcük Belediyesi olarak yeni projelerin konu başlığı altında toplanmasıyla yapılmasına karar verdik. Ve bugün bunun protokolünü imzaladık. Ben dün nasıl bundan önceki projelerde başarılı çalışmalar ürettiysek diyorum, hem Kocaeli Üniversitemiz, Gölcük Belediyemiz ve Kent Konseyimizin bu birlikteliğinden bundan sonraki süreçte bugün imzaladığımız protokol çerçevesindeki on bir maddeden oluşan yeni dönem projelerinde başarıyla sonuçlanacağına en ufak bir tereddütüm yok. Bu vesileyle Kocaeli Üniversitemizin rektörümüzün şahsında tüm dekanlarımıza, akademisyenlerimize, öğretim görevlilerimize teşekkür ediyorum. Öğrencilerimize hasreten teşekkür ediyorum. Gerçekten önemli katkılar sunmaktalar. Ee, Gölcük Kent Konseyimizin, başkanımızın şahsında tüm e, yürütme kuruluna, e, yönetim kuruluna ve katkı koyan S T K'lara özellikle ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Mutlaka Gölcük Belediyesi'nin üst şemsiyesi altında yürütülen bu çalışmaların belediye bünyesindeki personelin de katkıları yadsınamaz. Onlara da teşekkürlerimi sunuyorum. Nihayetinde özet olarak söylemek gerekirse üç tane ciddi kurumun e, birlikte ortak çalışması sonucunda Gölcük Vizyon iki bin yirmi üç projesi konu başlığı altında topladığımız e, projelerin başarıyla yürütülmesi en büyük arzumuz. Biz bu anlamda çalışmalara gereken desteklerimizi artarak vereceğiz. Umut ediyorum Bekliyorum da e, inşallah başarılı sonuçları Gölcük halkı yaşayacak.
Gölcük Kent Konseyi Başkanı Metin Şentürk, gerçekleştirilecek olan projelerin Gölcük halkına sağlayacağı yararlardan bahsetti.
Evet, bugün Gölcük için gerçekten önemli bir gün. Kent konseyimiz için de önemli bir gün. Kent konseyimiz Gölcük'teki tüm sivil toplum örgütlerini, merkezi yönetimi, sendikaları, muhtarları, tüm halkı temsil eden, bu tüm dinamikleri temsil eden bir çatı kuruluş. Kentin geleceğinin şekillendirilmesinde kentlinin, sivil toplum örgütlerinin de ee, söyleyecekleri vardı. Bu söyleyeceklerini e, kent konseyleri aracılığıyla Sayın Belediye Başkanımız Mehmet elli beşin katılımcı demokrasi anlayışı sayesinde iletebildik. Kentin geleceğinin nasıl olması gerektiğini e, kendi aramızdaki yaptığımız e, çalışmalarla tespit ettik ve e, üniversiteyle birlikte güzel bir projenin başlangıcı yapıldı iki bin on birde. Çok güzel projeler çıktı ortaya. E, altı yüzün üzerinde akademisyen, öğretim görevlisi, öğrenci, e, kent konseyi görevlisi ve belediye görevlisi bu projeler içerisinde yer aldı. Biz bugüne kadar bu projeler içerisinde yer alan tüm üniversite görevlilerine, belediye görevlilerine ve kent konseyi görevlilerine teşekkürlerimizi sunuyoruz. Gerçekten bugün iki bin on beş yılının projelerinin imza töreni yapıldı. Çok değerli on tane proje daha hayata geçirilecek Gölcük için. E, bu Gölcük'ün e, marka bir kent olması, daha yaşanabilir kent olması için kö-, kent dinamiklerine e, yol gösterici, motive edici olacaktır diye düşünüyorum. Bu güç birliği, e, ortak akıl ve e, birlikte çalışma kültürünün çok güzel bir örneği.